Hindistan ordusu gece yarısı Pakistan'ın Azad Keşmir bölgesini hedef alan geniş çaplı bir askeri operasyon başlattı. Pakistan sekiz sivilin hayatını kaybettiğini, otuz beş kişinin yaralandığını ve saldırıya kendi seçeceği yer ve zamanda karşılık vereceğini duyurdu. İlk misilleme de sabaha karşı geldi. Pakistan, Hindistan'a ait beş savaş uçağını ve bir drone'u düşürdüğünü açıkladı. Karşılıklı topçu atışları ve hava saldırılarının sürdüğü bölgede Pakistan hava sahasını kırk sekiz saatliğine kapattı. Eğitim kurumları ise güvenlik gerekçesiyle tatil edildi. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif bu savaş eylemi cevapsız kalmayacak derken Dışişleri Bakanı Dar, Hindistan bizi nükleer bir uçuruma sürüklüyor diyerek Birleşmiş Milletler'e çağrıda bulundu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres ise taraflara azami itidal çağrısı yaptı. Kriz büyüyor, dünya diken üstünde, gerilim kontrolden çıkarsa iki nükleer güç arasında tarihin en tehlikeli çatışmalarından birisi kaçınılmaz olabilir. Peki sizce böyle bir gerilimde arabulucu kim olabilir? Yorumlarınızı bekliyoruz.